Emre, devlet memurluğundan vazgeçiren olay neydi sence senin?
Evet. Abi
Ee, şap hastalığı konusunda ne düşünüyorsun? Pazarların kapanması, alış satışın durması vesaire konusunda. Yani örnek vermek gerekirse mesela şu keçiyi Tayfun hocam gösterirsek senin e, satımın ne kadar? Senin kar ettim diyebilmen için bu keçiyi şöyle döndürelim. Kameramıza gösterelim.
asla veteriner sokmayız zaten küçükbaşa.
Hı hı. Bir çuval hayvana yem alabilmen için aşağı yukarı o hayvandan ne kadar süt sağman gerekiyor? Peki bu iş geçiminin tamamını sağlıyor mu? Ek bir iş yapıyor musun? Bu işe yeni başlayacak birine ne önerirsin? En önemli ve ilk olarak ne yapmalı?
Babam da bir zamanlar hani devlet memuruymuş.
<laughs> O da vazgeçmiş.
Yani devlet memurluğuna, evet, o da vazgeçmiş. Aynı benim e, meslekten.
Hı hı. Tüm bu hayvancılığı düşündüğünde sence en zor iş ne bu hayvancılıkta? Türkiye'deki özellikle gençlere bakıldığı zaman büyük çoğunluğu işte devlete kapağı atayım, memur olayım ya da ne bileyim kolay para kazanabileceğim işler yapayım peşinde.
Evet.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Evet, işin acı yanı bu arkadaşlar. Devlet memuru şu an bir traktör için iki milyon verebilir mi? Bir günün nasıl geçiyor? Bu işi seviyorum çünkü nokta nokta nokta. Bu boşluğu nasıl doldurursun? Selamünaleyküm değerli dostlar. Herkese merhabalar ve de iyi günler. Çiftçi Yörük YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir hayvancılık sohbetiyle karşınızdayız. Yanımızda üretici, çiftçi, hayvancı Emre var. Emre nasılsın?
Ve Celep.
Ve Celep tabii ki.
Evet.
Emre nasılsın?
İyiyiz hocam, sizleri sormalı. Nasılsınız?
Şükür biz de iyiyiz. Yeni bir video çekelim diye sen bizi davet ettin.
Efe, evet, bir sene önce görüşmüştük.
Geldik. Evet, yine görüşmüştük arkadaşlar. Emre'yi şöyle tanıtabilirim size. Emre daha önce devlet memurluğunu kazanmasına rağmen en sonunda, en son aşamada bu devlet memurluğundan vazgeçip hayvancılığa yönelmişti arkadaşlar. Bununla ilgili videomuz vardı. Videomuzu bu videomuzun sonuna bırakacağım. Oradan o videomuzu da izleyebilirsiniz. Emre, seni tanımayan, bilmeyen izleyicilerimiz için kısaca kendini bir tanıtır mısın?
Ben Emre Peker, e, Kızıllar Köyü'nde yaşıyorum. Burdur Çavdır. yirmi bir yaşındayım. Hayvancılıkla uğraşıyoruz şu anda.
Bu şekilde devam ediyorsun hayatına.
Evet. Evet.
Peki Emre, devlet memurluğundan vazgeçiren olay neydi sence seni?
Ya ben şöyle söyleyeyim hocam. E, gezmeyi biraz seven bir insanım.
Evet.
E, gezmeyi sevdiğim için, bir yerlere bağlı kalmamak için. Hani dedim ki kendi işimi yapacağım. Bir kimseye muhtaç olmayacağım veya bir yere bağlı olmayacağım.
Hı hı.
O yüzden hani kendi mesleğimi yapmaya karar verdim.
Bu şekilde devam ediyorsun.
Evet, bu şekilde.
Peki şunu sorayım, bu önemli. Pişman mısın?
Yo, değilim.
Yani şu anki hayatının memurluktan daha iyi olduğunu söylüyorsun.
Ga- gayet söyleyebilirim.
Güzel.
Açık ve net.
Peki. Şöyle sorayım. Bir günün nasıl geçiyor?
Ya bir gün sabah kalkıyoruz işte. E,
Kaç gibi kalkarsın ortalama? Mala bakılacağı bir gün.
mala her gün bakılıyor.
Hayır hayır, sabah mala bakılacağında kaçta kalkıyorsun?
Sabah sabah mala bakılacağımda e, yaz aylarında altı gibi kalkıyoruz. Kış aylarında yedi, yedi on beş geçe falan kalkıyorum.
Altı gibi. Hı hı.
İşte büyükbaş hayvanlarım da var.
Hı hı.
Aşağıda işletmemiz de var. E, onlarla yarım saat, bir saat onlarla uğraştıktan sonra buraya geliyoruz.
Evet. Hı hı.
Bazen keçilerimiz yemleniyor. Bazen dağa salıyoruz. Şu an zaten otlatma zamanı.
Hı hı.
Hani yem falan muhabbeti yok. Öyle yani.
Peki farklı farklı hayvanlarla ilgileniyorsun işte keçi, bazen koyun, büyükbaş.
Evet. Evet.
Sence bunların içerisinde en kolay ve en zor olanı hangileri?
En kolay olan hocam e, büyükbaş dana.
Yani büyükbaşlara bakmak daha kolay.
Daha kolay tabii ki.
Peki neden büyük küçük başın daha fazla büyükbaşa göre?
Ee, biraz evet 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 evet.
Biraz ticari mi? Yani tamamen duygusal. <laughs>
E, bu, tabii biz bir küçükbaş için ticaretiyle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Al satışı yaptığımız için de e, daha çok küçükbaş hayvan elimizde daha çok mevcut.
Evet.
Şu an e, tabii ki tabii ki tabii ki.
Tabii bir de çıkarması biraz daha kolay oluyor değil mi? Fiyat uygun olduğundan.
Ya parça parça satabiliyoruz. Yani mesela biri geliyor diyor ki iki tane bana keçi lazım.
Hı hı.
Etlik, yemelik. Hani geliyor burada e, kesim falan da yapıyoruz kendimiz.
Hı hı. Peki bu iş geçiminin tamamını sağlıyor mu? Ek bir iş yapıyor musun?
Hem bu hayvan ticaretini yapıyoruz, al sat. Hem besisini yapıyoruz.
Hı hı.
Bir de e, tarla ekiyoruz. Ya tarla ektiğimiz tarlalar yani alıp şey ürünleri satmak için değil, kendi hayvanlarımızı yedirmek için ekiyoruz.
Peki anladım. Peki piyasaya da e, çalışma yapıyor musunuz? Yani traktörün var gördüğüm kadarıyla, güzel bir traktör.
Evet. Evet.
Yani piyasaya dediğim e, komşuların olsun, isteyenleri olsun sürüm yapıyor musun?
Yapıyoruz, yapıyoruz. Yani kendi komşularıma köydeki yapıyorum.
Hı hı.
Yani dışarıya çalışmıyorum ama sadece kendi köyümdeki komşularıma veya akrabalara, eş dosta yapıyoruz.
Evet. Peki yine önemli bir soru soracağım sana arkadaşlar. Özellikle bu sorum çok önemli. Lütfen dikkatle dinleyin. Bu işe yeni başlayacak birine ne önerirsin? En önemli ve ilk olarak ne yapmalı?
Ya bu işi yapmak istiyorsa, içinden gelerek yapacaksa öyle başlasın, yoksa diğer türlü yapamaz.
Yani içinden gelmesi, heves etmesi çok önemli.
Evet. Evet, heves etmez. Biraz da yani düzen olması gerekiyor. Yok ben hayvancılık yapacağım deyip de hayvancılık yapamaz bir insan.
Hı hı. Anladım. İlla geçmişten bir şey görmesi lazım ya da bir...
Evet. Evet. Benim babam hani ben kendim bildim bileli babam kendi çocukluğundan beri hayvancılıkla uğraşıyormuş.
Hı hı.
Ee, hayvancılıkla uğraştığı için ben de onun yolundan geliyorum. Babam da bir zamanlar hani devlet memuruymuş.
<laughs> O da vazgeçmiş.
Yani devlet memurluğuna evet o da vazgeçmiş. Aynı benim meslekten.
Hı hı.
Yani bırak.
Kan çekiyor yani kısaca.
<laughs>
<laughs> Peki.
Ya bir, biraz da bu işi yapmama hani babam sayesinde yani babam
Peki tüm bu hayvancılığı düşündüğünde sence en zor iş ne bu hayvancılıkta?
ee,
Şöyle düşündüğün zaman. Yoksa her iş sana kolay mı geliyor?
Ya her işin zorluğu var tabii.
Hı hı.
Yani kolay değil mesela bu hayvanlar bir sene boyunca besliyoruz.
Evet.
Bir sene tabii hiç kimse sabredemez yani.
Evet.
Bunun soğuğu var, kışı, kışı var, yazı var, hastalığı var, sağlığı var. Hani şu an aşağı yukarı e, işletmemizde üç yüz tane küçükbaş hayvan var şu an.
Hı hı.
Ha, bunun hastası oluyor, içinden üç yüz tane içinden bir tanesi hasta oluyor. Onu önemli olan o hastayı bulup iyileştirmek.
Evet. Bulup iyileştirmek değil mi?
Evet.
Onu da soracağım. Mesela hayvan hasta olduğu zaman bunu nasıl tespit edebiliyorsunuz ve tedavi yöntemleriniz neler?
Ya, asla veteriner sokmayız zaten küçükbaşı.
Hı hı.
Babam sağ olsun veterinerlik görevini o üstleniyor.
Ya artık yapa yapa işin bir şey oldu sayılır.
E, tabii tabii. Ya, be, be- biliyor zaten hani zaten keyfi olmuyor veya yemiyor yürüyüşünde her türlü sıkıntı oluyor yani hasta olan bir hayvanda.
Uzman oldu sayılır. Hı hı. Anladım. Peki şu, e, üç yüz tane hayvan var dedin. Cinsleri genel olarak neler?
Hocam kıl keçisi bunların hepsi. Honamlı kırması.
Honamlı kırması, kıl keçilerin mevcut.
Evet.
Onun dışında yine e, genel geçer önemli bir soru soracağım.
Tabii buyurun.
Türkiye'deki özellikle gençlere bakıldığı zaman büyük çoğunluğu işte devlete kapağı atayım, memur olayım ya da ne bileyim kolay para kazanabileceğim işler yapayım peşinde.
Evet.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
E, tamam devlet memuru olabilirler ama tabii siz de devlet memurusunuz. Hani bu konuda e, küçümsemek için demiyorum.
Evet. <laughs>
Hem dışarıda traktörüm var siz de biliyorsunuz. E, aşağı yukarı şu an piyasası iki milyon iki milyon yüz civarı.
Hı hı. Evet.
Devlet memuru alabilirim bunu. Ben de size bunu soru sorayım.
Yani. Evet, işin acı yanı bu arkadaşlar. Devlet memuru şu an bir traktör için iki milyon verebilir mi? Sizce verebilir mi? Hayvancılık yapıyorsa verebilir değil mi? <laughs>
Devlet memuruysa hani zor.
Anladım. Peki Emre, şu anda malum hepimizin bildiği üzere ülke genelinde şap hastalığı mevcut.
Evet.
E, büyük başta bakıyorum dedin.
Evet.
E, şap hastalığı konusunda ne düşünüyorsun? Pazarların kapanması, alış satışın durması vesaire konusunda.
Ya bu hastalık şöyle geçebilir. Hani şu an e, kendi bulunduğum köyde on on beş tane bu ins- e, bu işle alışveriş yapan insanlar var. Ha, hayvan ticareti, büyükbaş, küçükbaş alım satımı.
Hı hı.
Herkes bir ay boyunca herkes bütün Türkiye'deki diyorum bak sadece bizim buradaki değil veya Burdur'daki değil.
Hı hı.
Herkes hani on beş gün boyunca bir ay boyunca dışarıya alışveriş yapmasa hiç kimse hayvan alıp satmasa ben bu hastalığın geçeceğine inanıyorum.
Peki ya isim ya da yer vermeden hala şap olmasına rağmen e, alış satış duyuyor musun?
Var, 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 var.
E, bu şekilde nasıl geçecek bu hastalık?
Maalesef. Maalesef, maalesef. Şimdi Allah korusun üç yüz tane hayvanımız var burada. Aşağıda işletmemiz var büyükbaş.
Hı hı.
Ee, bir tanesine bulaşsa veya buradan birkaç tanesine bulaşsa tabii çok zor.
Evet. Peki Emre, e, hayvan ithalatı ne konusunda ne düşünüyorsun? Biliyorsun ülkemiz zaman zaman Angus vesaire gibi e, yurt dışından Şili gibi Güney Amerika ülkelerinden büyükbaş ithal ediyor özellikle.
Evet. Ee, kısa, yakından ilgileniyorum ben o konularla hani takip ediyorum.
Bu konuda ne düşünüyorsun? Hı hı. Seni tabii ki ekonomik olarak ilgilendiriyor doğal olarak.
Evet. Ee, sayın devlet büyüklerimiz ekonomi şey e, et ve sütleri ucuzlatmak için uğraşıyorlar ama e, uzun yakın vadede kar, uzun vadede zarar.
Maalesef.
Hani olmuş şu an çuvalın yemi veya bir A markası bir yem altı yüz lira. En kötü hani içerinde ne olduğunu bilmediğimiz hani mermer tozu bile katıyorlar yani.
Hı hı. Hı.
Şu an çiftçi arkadaşlar bile biliyordur bunu.
<laughs> Görüntü olsun diye değil mi?
Görüntü olsun diye onu hani palet yemi basıyorlar içine, ne olduğunu kimse bilmiyor.
Hı hı.
A yemi altı yüz elli lira, B yemi yedi yüz lira, C yemi sekiz yüz bin lira.
Hı hı. Peki süt ne kadar?
Süt şu an en son on yedi liraydı.
on yedi lira.
Markette bir litre süt kırk liraya tekabül ediyor. Hani kırk beş lira olan var, otuz beş lira olan da var.
Evet. Evet. Markaya göre değişiyor, içeriye göre.
Ee, orji-, orijinal has hani bir süt bizde şu an on yedi on sekiz lira.
Hı hı.
Yemin çuvalı şu an süt yemi sekiz yüz lira.
Düşün. Peki e, bir çuval hayvana yem alabilmen için aşağı yukarı o hayvandan ne kadar süt sağman gerekiyor?
Hocam ee, bir çuval yem sekiz yüz liraysa bir hesap yapalım hocam hemen kısaca.
Hı hı. Yap, hayvan o, sütü on yedi lira dedin. Şöyle hesap yapsak ortalama elli litre kadar mı satmak gerekiyor?
sekiz yüz lira. Aynen kırk yedi litre tam.
Heh, elli litre kadar satmak gerekiyor. Peki karlı oluyor mu bu iş sence?
elli litreye elli kilo yem hocam.
Heh, işte karlı oluyor mu?
Hani bu çiftçi nasıl kaz para kazansın?
Evet, maalesef. Arkadaşlar küçücük bir ara veriyoruz. Birazdan videomuz yine devam edecek. Selamünaleyküm koca yörükler. Herkese merhabalar ve de iyi günler. Bugün neredeyiz? Yaylalar Yaylası, Domates Diyarı, Söğüt Yaylası'ndayız. Söğüt Yaylası'nda bir iş yerinin önündeyiz. Neredeymişiz? Bir bakalım, sahibiyle bir konuşalım neler var. Gelin buyurun. Selamünaleyküm Cumali Bey, nasılsın?
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyiyiz elhamdülillah. Bize dükkanından biraz bahseder misin?
Hocam öncelikle merhabalar. Yavuz Ticaret işletmesindesiniz.
Hı hı.
Tekrar hoş geldiniz. Ee, burada domatesimiz meşhur. O yüzden domates sektöründe daha çok ağırlığımız domates sektörüne yönelik.
Hı hı.
Bunun için serada, e, sera ürünleri, domates yetiştirilmesinde gübresi, ondan sonra naylonu damlaması o sektörde hizmet veriyoruz. Aynı zamanda inşaat sektörümüz var.
Evet.
Boya, elektrik, hırdavat, su malzemesi o türlerde sektör veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda tüp sektörümüz var. Bu yönlerde siz değerli halkımıza yardımcı olmak istiyoruz. Aynı zamanda büyüyen bir Söğüt pazarı var. Bunları geliştirmek için yeni projelerle inşallah daha yakında ismimizden söz ettireceğiz.
Hı hı.
Sizlerin ziyaretleri bizleri onur etti hocam tekrardan.
Hı hı.
Biz de sizleri onur etmek adına Kanal Koca Yörük takipçilerine özel yüzde onluk bir indirim hediye etmek istiyoruz. Eğer takipçilerimiz buyursunlar gelsinler, bizden yüzde onluk indirimi kapsınlar inşallah.
Evet arkadaşlar, neredeydik? Burdur Söğüt kasabasında, domatesin diyarında, domatesin merkezindeydik. Burada Yavuz Ticaret'ten yüzde on indirimimizi de kaptık. Bu tarz videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Emre, şimdi burada üç yüz kadar hayvanım var dedin. İlk başta başladığında ne kadar hayvanın vardı?
Büyükbaş olarak mı küçükbaş olarak mı?
Küçük baş olarak.
E, küçükbaş olarak ee, Yani biz kendimiz üretmiyoruz. Biz alıyoruz, e, besliyoruz, ticaretini yapıyoruz veya ete, ete gidiyor.
Anladım. Hı hı. Peki ortalama aldığın bir hayvan, e, tabii ki bu alım satımına göre değişir de ne kadar süre sende kalıyor? Yani besisini ne kadar yapıyorsun?
E, aşağı yukarı bir sekiz ay falan ben bakıyorum, dokuz ay.
sekiz ay bakıyorsun. Hala birazcık zayıf alıyorsun. Tabii fiyatı da bu durum etkiliyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O kendin besisini yapıyorsun ve e, biraz daha kendini kurtaracak bir fiyata satımını yapıyorsun.
Tabii ki. Evet.
Şu an örnek vermek gerekirse mesela şu keçiyi Tayfun hocam gösterirsek senin e, satımın ne kadar?
Evet.
Senin kar ettim diyebilmen için bu keçiyi şöyle döndürelim. Kameramıza gösterelim.
Yani şöyle on bin liradan aşağı bu keçiyi vermem ben.
on bin liradan aşağı vermemelisin.
Evet.
E, kar ettim diyebilmen için.
Evet.
Ne kadar baktın bu keçiye ay olarak?
Ee, şu ay Eylül, e, pardon hocam. Temmuz, Ağustos gibi aldım ben bu keçileri.
Ortalama ne kadar almıştın? Sadece bunun fiyatını söylersen, ya hatırlıyorsan.
Ee, yani şuradaki hayvanları ben genelde yedi dokuz arası aldım.
Anladım. Peki ne kadar bu hayvan yem yemiştir bu süreç içerisinde?
Şu an hiç yem yemedi hocam. Ee, aşağı yukarı şu an güdüm olduğu için.
Ha tabii, güdüm. Evet, güdüm biraz daha uygun.
Evet.
Onunla ilgili sorularımız da olacak.
Ve ondan sonra biz Aralık gibi yeme başlıyoruz.
Hı hı.
Aralıktan sonra full besi olacak şekilde hayvanlarımızı etlendiriyoruz.
Hı hı. Anladım. Peki güdümden bahsettin. Saat kaçta çıkarıyorsunuz yaz veya kışa göre? Tabii ki bu durum değişir de genel olarak.
Yaz, yazları zaten e, fazla güdüm yapmıyoruz biz.
Sıcaktan dolayı.
Sıcaktan dolayı. Hani zaten fazla elimize hayvan bulmuyoruz. Sadece e, sezon sezon sonu yapıyoruz hep.
Hı hı.
E, kış aylarında başlıyoruz bu işi.
Hı hı.
Normal yaz aylarında yedi gibi, altı buçuk yedi gibi. Kış aylarında mesela e, dokuz, dokuz buçuk.
O civarlarda yapıyorsunuz.
Aynen.
Peki sence hayvancılığı başarabilmek için, yani bu işte başarılı olabilmek için e, sabır mı daha önemli, bilgi mi daha önemli?
Sabır.
Sabırlı olacaksın.
Bilgiyi her yerden öğrenebilirsin ama sabrı herkesten alamazsınız.
Evet. Yani kesinlikle mutlaka o hayvanın atıyorum bir hastalığı geldiğinde hastalığının geçmesini bekleyeceksin.
Tabii ki, tabii ki.
Ya da bir şekilde hayvanın, işte keçiler genelde inatçıdır. İnatçılığına e, sabır edeceksin. En önemli şey sabır yani.
Evet.
Peki e, köy hayatı mı, şehir hayatı mı? Özellikle günümüzdeki gençlerin de yine büyük çoğunluğu köyü terk edip şehre yerleşme isteğinde, biliyor. Kendi köyünde de vardır biliyorsun.
Evet, evet. Çok yakınımda, çok yakınımda da var o insanlardan.
Bunları nasıl karşılıyorsun? Hı hı.
Ya ben sevmiyorum ya şehir hayatını. Ya benim Antalya gibi yerde evim de var.
Hı hı.
Yani mesela Antalya'ya gezmeye gittiğimde iki gün duruyorum, üç gün duruyorum, dördüncü gün sıkılıyorum.
Evet. Köye buraya geri gelesin geliyor.
Ha, tabii alış, alışkanlık olmuş.
Hı hı.
Hani yok sosyal hayatmış, yok hafta sonu izinliymiş, yok hayvanları bırakıp bir yere gidemiyormuş.
Hı hı.
Başkasının işine bağlı olanlar altı gün çalışıyorlar, yedinci gün hafta sonları izinler ama yorgunluktan yataktan kalkamıyorlar.
Hı hı. Evet, maalesef. Saat onda on birde kalkıyorlar.
Yani evet, evet, evet.
Günde maalesef ölmüş oluyor zaten.
Yani uzağa gezmeye gidemiyorlar.
Hı hı.
Ben mesela hayvanlarımı yemini döküp istediğim yere gidebilirim gün içi.
Evet.
Her gün gidebilirim yani.
Evet.
Bir de hayvancılığın güzel yanı, köyde yaşadığın için ailenle oturuyorsun çoğunlukla veya yakın oturuyorsun.
Evet. Evet.
Acil bir işin çıktı diyelim, gittin, ailen bakabiliyor değil mi? Bu konuda durumun nasıl?
Bakabiliyor, bakabiliyor, sıkıntı yok. E, Çok iyi, gayet değil mi? Hani birimizin işi çıktığında birimiz bakabiliyor veya benim işim çıktığında babam gibi bakabiliyor.
Evet.
Yani döngü böyle devam ediyor.
Anladım. Peki şunu sorayım. Ee, şöyle bir soru sorarsam. Bu işi seviyorum çünkü nokta nokta nokta. Bu boşluğu nasıl doldurursun?
Bu işi seviyorum çünkü e, maddi ve manevi konuda e, beni mutlu ediyor.
Anladım. Bu seni mutlu ediyor maddi ve manevi konularda.
Evet.
Bunun dışında başka senin bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi mesela hocam?
Yani işte günlük hayattan olur, devlet desteği olur, hayvancılık yapacakları öneriler olur. Bu şekilde yani istediğin gibi e, kendi yorumlamanı, fikrini söyleyebilirsin.
Devlet desteği olarak sadece yani yem konularında biraz devletin el atması gerekiyor yani.
Tabii. Sizin fiyatınızın düşmesi için maliyetinizin de düşmesi lazım değil mi? Bu çok önemli.
Maliyetimize düşmesi gerekiyor. Hani dışarıdan hayvan getirmeyle bu ülke düzelmez.
Evet. İçerideki mallar ne olacak değil mi?
Demek içerideki mallar olacak ve çiftçiye yardım etsinler.
Hı hı.
Zaten kendi ülkendeki, kendi çiftçisine yardım ederse o ülke kalkınır.
Evet. Bunun dışında şöyle arkadaşlar mallarımıza bakıyoruz. Ee, hayvanların e, şey veteriner çağırmıyorum dedin. Ee, şunu sorayım. Böyle yakın zamanda geçirdiğin, özellikle Allah korusun diyerek hayvan kaybına da yol açan bir hastalık bir şey geçirdi mi malların?
Benim hayvanlarımda Allah'a şükür öyle bir sıkıntımız yok. Hani hapını, iğnesini e, zamanında yapıyoruz ilaçlamasını.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O konuda hiçbir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Anladım. Genel olarak da zaten şöyle baktığımız zaman e, hayvanların da güzel maşallah.
Maşallah.
Evet. Allah nazardan saklasın. Çünkü bu işte nazar işi önemli.
Allah Allah çalışan dileyen herkese nasip etsin.
Bir tane koyun koymuşsun. Bunun hikayesi var mı? Bunu öğrenebilir miyiz?
Ee, yok bunun bir hikayesi yok. Bunu bir e, amcam, babamın yani amcası onun için almıştık.
Hı hı.
İşte Antalya'ya gidecek, o da yazlık için onun için besliyoruz bunu.
Hı hı. Anladım. Peki kesilme niyeti mi var yoksa?
E, kesilme niyeti var evet.
Ee, anladım. Hayvanın şeylerini ne yapıyorsunuz Emre? Hani e, gübrelerini ne yapıyorsunuz?
E, satıyoruz veya tarlalara atıyoruz hocam genelde.
Hmm, aynen. Kendi e, hayvanlarınızın yiyeceği yiyecekleri daha verimli olması için
Aynen.
oralara atıyorsunuz.
Bir nevi gübre olarak gübreye atıyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, Emre ile e, keyifli bir sohbet gerçekleştirdik.
<laughs>
Kendisi e, sohbet isteğimize cevap verdi. Bizi davet etti. Köyüne geldik. Hayvanlarını çektik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoların devamı için Çiftçi Yörük YouTube kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.